Nerede keseceğim hadi.
Merkeze bağlı Melise köyündeki bahçesine kabak yetiştirmek için tohum eken Fahri Akbıyık, bahçe temizliği yaptığı sırada yaprakların altında boyu yüz on santimetreyi bulan kırk kiloluk kabağı görünce büyük şaşkınlık yaşamıştı.
Oo, hep doluymuş ya. Değil mi?
Ay maşallah.
Boş yok ha. Abi kabak şey yok, çekirdek yok.
Ay maşallah.
Tamam, kes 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 kes. Tamam, yanlış yere girdi ha.
Boş zamanlarında Melise köyünde küçük çaplı tarımla uğraşan Fahri Akbıyık, merak edip görmek isteyenler için bir aydır kabağı kesmediğini belirterek nihayet kabağı kestik. İlk başta normal şekilde kesmek için zorlanınca motorlu testereyle kestik. Beklentimizi karşıladı ve rengi de çok güzel. Kabağın haber olması sonrası çok sayıda dostumuz bizden tohumluk çekirdek istedi dedik.
Kabağı en sonunda en sonunda kestik. Motorlu testereyle biraz kestik. Çünkü normal bizim ufak bir küçük bir e, testeremiz vardı. Ondan keserken biraz zorlandık. Motorlu testereyle kestik.
Baksana kesmiyor abi.
E, uzun zamandır bir bekleyiş vardı. Kabak ile ilgili bir beklenti. Hani nasıl olur, nasıl gider, nasıl çıkar. Ama kab- kabak gördüğünüz gibi vallahi bizim beklentilerimizi karşıladı diyelim. Yani güzel bir rengi var. İnşallah tadı da güzeldir diyelim. Yiyenlere afiyet olsun inşallah. Kabak inşallah kabak tadı verir inşallah. <laughs> Kabak da tatlı olur diyelim. E, çekirdekleriyle ilgili e, kabağı bizim işte sosyal medyadan ve ulusal basından takip eden dostlarımız, arkadaşlarımız e, bir beklenti var kabak ile ilgili. Çekirdeklerini vereceğiz inşallah. İnşallah herkes de bizim gibi daha büyük kabakları yetiştirirler diyelim. Kabak, kabak çekirdeklerini dağıtacağız.
Vay baksana.
Ay maşallah ya, şuna bak ya.
Full doluymuş ya, değil mi?
Abi normalde var ya bunun içi boş olması lazım.
Ya abi vallahi doluymuş.
Bu taraflarda dolu oldu dediler. Maşallah ya.
Doluymuş ya. Vallahi doluymuş ya.
Ay maşallah.